Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Hande Erçel ve yeğeni Mavi'den yepyeni görüntü getirdik. Hande Erçel Mavi ile sık sık fotoğraflarını sevenleriyle paylaşıyor. Herkes Mavi'ni Hande Erçel'e benzetiyor. Sizler de benzetiyor musunuz arkadaşlar? Fikirlerinizi yorum kısmında bildirirseniz çok seviniriz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölüm setinden de yepyeni kareler videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.